Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Unreal Engine'da Enhanced Input sistemini anlatacağım. Öncelikle bunun için bir tane Pawn öğesi oluşturdum çok basit bir şekilde. Ve bu Pawn öğesini sistemin default canlandırılan Pawn öğesi yaptım. Şu an herhangi bir input yok. Tuşlara basıyorum. Herhangi bir hareket yok karakterde gördüğünüz üzere. Bu videoda karakterin hareket etmesini falan yapmayacağım. Sadece inputları alacağım ve inputları ekranda yazdıracağım. Öncelikle input klasörüne girip sağ tıklıyorum ve input sekmesinin altından bir tane input mapping context tanımlıyorum. MCT input diye. Bu input context bizim inputları tanımladığımız yer olacak. Ama bundan önce inputların özel olarak tanımlamamız lazım ayrı ayrı. Hani inputlar bize bool değerini döndürecek veya tek yönlü bir float değerini döndürecek veya iki yönlü bir float değerini döndürecek. Mesela hani WASD'de totalde iki farklı açık yön var ya, W ve S ileri geri hareketini yapıyor. Hani 1 ve eksi 1 değeri döndürüyor veya AD yine 1 ve eksi 1 değeri döndürüyor. Bunu tek bir input tanımlayabiliyorsunuz. Veya aynı şekilde kameranın hareketi de iki boyutlu olduğu için yukarı aşağı sağa sola olmak üzere. Bunlarda da 2D float değeri döndürmemiz gerekiyor. İki boyutlu bir float değeri döndürmemiz gerekiyor. Yavaştan action'larımızı oluşturmaya başlayalım. Input action diye EA mesela bool değeri döndüreceğimiz için bunu da bool olarak atıyorum. İçine girelim bakalım. Aslında value type, yani döndürülen değer burada yazıyor. Bunu değiştireceğiz. Birbirlerinden farklı olacağı şeyler bunlar olacak. Ben bir tane bool göstereceğim. Bir tane float göstereceğim. Bir tane de vektör 2 gönderelim. İki boyutlu float değeri aslında. İki boyutlu bir float değeri gönderdik bize. Evet. Bir tane daha input oluşturalım. Input action diye float yazayım. Ve bir tane daha oluşturayım. Input action vector 2 olarak oluşturdum. Şimdi bunlardaki value type'ları değiştireceğim. Float yazana float yaptım. Vector 2 yazana vector 2 yazacağım. Kaydettim. Şimdi bunları input mapping context'in içine atacağım. Mappings'e geldim. Öncelikle bu şeyini atalım. Sonra axis float, tek yönlü axis float değer döndüreni float atalım. Ve iki yönlü float değeri döndürücü falan da vector 2'ydu. İsimlendirmiştik. Vector 2 atalım. Şimdi bu değeri döndürecek, ben boşluk tuşuna atamak istiyorum bunu. Boşluk tuşuna basınca bizim bu değerimiz çalışsın.
Float değerimiz içinde ben bir tuşuna basınca çalışmasını istiyorum. Yani şuna basıp direkt şey yapabiliyorsunuz. Buna basıyorsunuz ve klavyeden bir tuşa basıyorsunuz. Buraya otomatik olarak atıyor. Veya direkt buradan da arayabilirsiniz. Ne aradığınıza bağlı olarak. Yani tuşları vesaire. Veya yazarak da bulabilirsiniz. Bir yazarsınız. Numpad 1, F1, normal 1 vesaire. Ve Vector 2'da da şöyle bir şey var. Nasıl söyleyeyim? Vector 2'da mouse yazıyorum mesela. Direkt mouse'u 2D aksi olarak döndürebiliyor bize ekstra uğraşmadan. Ama ben diğer yöntemi göstereceğim. Hani teker teker tuşları bizim atadığımızı. Birden fazla tuş atacağız çünkü buraya. Mesela şurada artıya basıyorum. Şurada mesela iki tane tuş atayabiliyoruz buraya. Ama biz buraya 4 tane artı yapacağım. Çünkü 4 tane artı olmasının sebebi 4 tane yön olacak aslında. İleri doğru 1, geri doğru eksi 1, sağa doğru artı 1, sola doğru eksi 1 olmak üzere. O yüzden iki kere daha artıya basıyorum. Şimdi en üsttekini W yapacağım. Yanlış atadım, evet. W, S, W, S, A ve D olmak üzere. Öncelikle W bizim ileri tuşumuz. Burada bir tane modifiers tanımlayacağım. Bu modifiers'lar ekstra özellik tanımlıyoruz. Aslında bunların hepsi ileri geri değer, hani ileri değeri döndürecek. Hiçbir şey modifier tanımlamazsak. Ama diyoruz ki bu başka yönlü demek için ekle, hani bir yön daha ekliyoruz buna. Sonra S'e de geliyoruz. S'e iki tane modifier tanımlamamız gerekiyor. Önce diyoruz ki sen başka yöne doğru float döndüreceksin. Ve diyoruz ki döndürdüğün bu float aslında bir de negatif döndüreceksin. Hani sıfırdan eksi 1'e doğru gideceksin. Bu yönü değiştirdik sadece. Sıfırdan 1'e doğru gidecek. Bunda da yönü değiştirdik ama bir de geri doğru da gitmesini istedik. Hani normalde buradaki dönen değeri bir çarpan olarak kullanıyoruz ve karakterimizi hareket ettiriyoruz. Aynı şekilde A'da da herhangi sadece düz gidecek A'da. Herhangi bir modifiers tanımlamayacağız. Ya pardon, A'da negatif modifiers tanımlayacağız. Çünkü A sola doğru gidiyor. Sol negatif tarafta kalıyor. D'ye basınca da sağa doğru gidecek. D'ye herhangi bir modifiers tanımlamayacağız. Evet. Modifiers negative, yani negate modifiers'ını tanıdık. Şimdi kaydettik. CTRL Shift S ile hepsini kaydettim. Burayı kapatabilmemiz lazım. Evet, kapatıyor. Evet, kapatabiliriz. Bir de tek bir action'a birden fazla tuş ataması yapabilirsiniz. Mesela hem 1'e basıp hem 2'ye basıldığında aynı şeyin çalışmasını istiyorsanız mesela buraya bir tane daha modifier eklersiniz ve 2'ye basarsınız. Hem 1'e hem 2'ye basıldığı zaman bu action'ı kullandığınız her yerde o işlem çalışır, o fonksiyon çalışır. Ben kaldıracağım ama bunu.
Veya mesela bir gamepad ataması yapacağınız zaman burada tekrar artılara basıp yapabilirsiniz mesela. Herhangi bir modifier atamadığınız değer D ile aynı işlevi görür. Veya modifier atadığınız işlem W ile, yani bu modifier'ların aynısını atarsanız mesela, nasıl söyleyeyim? Modifier'ların aynısını atarsanız bir gamepad şeyine W ile W'nin yaptığı işlevi yapar. W'nin basılmış olması gibi basılmış bir değer döndürür size. Burayı kaydettim, kapattım şimdi. Şimdi YouTube Pawn'umu açıyorum. Event graph'ıma geliyorum ve get controller şeyin metodunu çağırıyorum. Burada bize bir referans döndürüyor. Bu referansı ben şeyime cast etmek istiyorum. Player controller'ıma cast etmek istiyorum. Bu cast etme işlemi de aslında player controller'ın içinde olan metotlara erişmek için yapıyoruz. Hani bunun referansını alıyoruz. Referansının içindeki metotlara da erişmek istiyoruz. Cast to player controller yapıyorum. Şöyle player controller class'ının içindeki şeyleri çağırabileceğiz şu an. Şimdi player controller sınıfı içinde bizim çağırmamız gereken enhanced input local player subsystem var. Şimdi bir de adding mapping context olması lazım. Mapping context diye bir şey olması lazım. Input mapping context'i bunun içine atacağız. Ve şurada hani controller'ı aldık. Controller'ın içindeki enhanced input local player subsystem aldık. Ve bu subsystem'i target, yani buraya target olarak atadık. Bunun içine burada seçtiğimiz şeyi atacağız. Ben YouTube input olarak oluşturmuştum şeyi, bizim oluşturduğumuz input'u. Şimdi yine kaydediyorum. İşte aşağıdaki de sileyim de yer kaplamasınlar. Kaydettim. Content Drawer'ı açtım. Actions içine geldim şu an. Buradaki action bizim oluşturduklarımız bunlar değildi. Bunlar hazır gelmişti. Bizim oluşturduklarımız burada şu an. Bir tane mantık değeri oluşturmuştuk. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Trigger basıldığı süre boyunca çalışan bir değer. Start'ı sadece bir kere basarsanız başlamış olur. Bir kere çalışır. Bırakıp tekrar basmanız gerekir. Ongoing de basılı olduğu süre boyunca çalışan bir değer. Hani basarsınız, eğer basılmaya devam ediyorsanız o tick boyunca devam eder. Cancelled tam olarak nasıl çalıştığını bilmiyorum ama complete bir kere basarsanız ve bırakırsanız bu çalışır. Yani basıp tutarsanız çalışmaz. Basıp bırakmanız gerekir bunun için. Action value orada hani return type vardı ya, biz bunu bool olarak bırakmıştık. Action value de aslında o. Diğerlerinde şu an bilmemize gerek yok. Şu an bizim çok basit bir şekilde input almak istiyoruz ve yazdırmak istiyoruz. Mesela print string yazacağım. Action value'yi de içine sürükleyeceğim. Q'ya bastım. Hepsini tıkladım. Ve test edelim bakalım çalışacak mı? Bunun şeyi boştu. Boşluğa basıldığı süre boyunca true değeri döndürüyor bize. Şimdi diğerlerini deneyelim.
Yine content driver'ımızı açtık. Float değerimizi gönderdik bu sefer. Yine bunu da açarsanız aynı şeyler var. Bize action value ve trigger lazım şu an. Print string yaptım. Mesela bastım. Daha doğrusu böyle yapmayalım. Hem şeyimizi yazdıralım, doğru. Hem de print string yazalım. Trigger. Trigger diye mesela. Yine sıralayalım bunları. Bunu aşağıya doğru açalım ve diğer startları falan test etmek, göstermek istiyorum aslında. O yüzden sadece start'la yapayım mesela bunu. Başladığında yazdırsın sadece. Ve completed olduğu zaman da aynı şeyin içine koydum. Evet, şimdilik böyle durabilir. Kaydettim. Şimdi onun tuşu neydi? 1 olması lazım. 1 değilmiş şu an, çalışmadı nedense. Bakalım, normal trigger yapayım. Şu an bir tuşuna basınca çalışıyor. Ama diğerleri niye çalışmadı onu bilmiyorum şu an. Böyle deneyelim bir de. Evet, bir kere çalışıyor aslında. Üstteki bildirimlerden dolayı gözükmemiş. Sıfır da basa tutamadığınız için. Çünkü bu sıfırdan 1'e doğru giden bir değer aslında. Direkt sıfırken 1 olmuyor aynı anda. 0, 0 küsuratlarla yavaş yavaş 1'e doğru yaklaşıyor ve en sonunda 1 oluyor. Tabi bu işlem çok hızlı oluyor ama karakterin hareketi biraz daha smooth gözükmesi için böyle bir şey oluyor. Veya şeye bakalım. Completed yazana bakalım. Bak, şey yapalım bunu. Şimdi bastım, bıraktım, yazdırdı. Bastım, bıraktım, yazdırıyor burada da söylediğim gibi. Şimdi de şeye bakacağız. Content Driver'da Vector 2 değerine bakacağız. Action Value'ye aslında burada bir Vector 2 türünde bir structure döndürüyor. Biz bunu struct pin olarak ayırırsak mesela trigger'ın içine koyalım yine. Print string yazalım. Diyelim ki burada action value şeyi yazdırsın. Önce x'i yazdırsın. Sonra çalışacak değerde şey yazsın. Print string diyelim. Ben sıralayayım tekrar. Evet. Buraya x yazalım. Önce bunu yazdıracak. Sonra x yazdıracak. Sonra bunu da print string ile yazdırmak istiyorum. Print string y'yi bağlayayım.
Ve bir tane daha print string yazacağım. Y diyeceğim. Yani aslında öncelikle x'in değerini yazdıracağız. X'in değerini yazdırdıktan sonra x yazacak ki hani değerin hangisinin değeri yazdırdığını bilmemiz için bunları yazdırdım sonralarında hemen artlarına, arkalarına. Tamam, şöyle bir sıralayayım. Tamamdır. Kaydettim. Bizim buradaki değerimiz neydi? WASD olarak atamıştım. Ben W'ye basıyorum. W'ye basınca Y'si 1, X'i 0 geliyor. S'ye basıyorum. Y'si eksi 1, X'i 0 geliyor. Şu an D'ye basıyorum. D'ye basınca X'i 1, Y'si 0 geliyor. A'ya basınca da X'i eksi 1, Y'si 0 geliyor. Yani A ve D değerleri X ekseninde bir değer döndürüyor bize. W ve S değerleri de Y ekseninde bir değer döndürüyor. Yani iki boyutlu bir float değeri döndürüyor. Bu sayede karakterimiz her yöne doğru hareket edebiliyor olacak bunu kullandığımız zaman. Şimdiki videom bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız da sevinirim.